Şirkten bahsettik. Aslında dünyada şu an şirk çok yaygın. Bu da evrim teorisiyle aslında alenen Allah'ı reddeden bir şirk sistemi dünya çapında hakim. Tarihin hiçbir döneminde bu kadar güçlü bir inançsızlık dünyaya hakim olmadı. Ama şu anda bize genelde gelen eleştiri niçin bu kadar çok evrim teorisinin üzerinde duruyorsunuz? Şu anda evrime inanan mı var? Niye evrimi anlatıyorsunuz ki? Evrim de ne ki diye eleştiri getiriyor. Halbuki farkında değiller. Şu anda dünya çapında hocamızın da isimlendirdiği şekilde bir evrimci bir dikta var. Bir diktatörlük şeklinde dünyanın bütün resmi okullarında, resmi üniversitelerinde, devlet kitaplarında evrim teorisi sanki bir gerçekmiş gibi anlatılması mecburi. Bütün ilkokula başlayan öğrenci üniversitede bitirene kadar bu evrimi sanki bilinmiş gibi öğrenmek zorunda. Halbuki böyle değil. Bizim anlattıklarımız, biraz önce başından beri anlattığımız hücrede proteinin kendi başına tesadüfen olmayacağı, aslında proteinin var olması için başka bir proteine ihtiyaç olması gerektiği bilimsel bir gerçek. Ama bu bilimsel gerçeği bilimi adı altında reddederek tesadüf dinine, Allah'a şirk koşmayı göze alarak tesadüf adı altında buna inanıyorlar ve bütün dünyayı buna inandırmaya çalışıyorlar. Allah tabii ki bu kadar nimetler içerisinde yaratırken dünyada biraz önce anlattık, her şeyde müthiş detay var. Canlılığın her aşaması, dünyadaki yaratılışın her aşamasında müthiş bir detay var. Allah bu kadar nimet sunarken bunları görmezden gelip Allah'ın varlığını unutup bunların hiç benim yani aşağı insanlar umurunda değil. Bu tesadüfen olmuş işte, nasıl olduysa oldu. Böyle bir inançla yaklaşmaları Allah'ın çok büyük bir gazabı üzerine aslında insanların büyük bir bölümü bunu üzerlerine alıyorlar. Bizim işte bu kadar anlatmamızın sebebi de evrim teorisinin aslında büyük bir yalan olduğunu, anlatmamızın sebebi Allah'a inancın tam insanların kalbine yerleşmesi için inşallah.